Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Umara bin Rüveybe'nin hadisine geldik. Sakif kabilesi mensubu bir sahabidir. Kufe'de vefat etmiştir. Umara bin Rüveybe el-Sakafi oğlu Ebu Bekir radıyallahu anhu diyor ki, babam Hazreti Peygamber aleyhisselamın şöyle buyurduğunu duyduğunu söyledi. Len yelicen nâra raculun salle kable tulu'i şemsi ve kable gurubiha. Güneşin doğuşundan ve batışından önce namaz kılan bir kişi asla ateşe giremez. Yani sabah namazını kılan ve ikindi namazını kılan kimse cehenneme girmez inşallah. Nübeyşe el-Huzeli radıyallahu anhu Basra'da yaşamış bir sahabi, kendisine Peygamber Efendimiz tarafından verildiği rivayet edilen hayırlı Nübeyşe lakabı ile bilinir. Allah Resulü Aleyhisselam şöyle buyurdu. Eyyâmu teşriki eyyâmu eklin ve şurbin ve zikrillah. Teşrik günleri yeme, içme ve Allah'ı zikretme günleridir. Kurban Bayramı'nın ilk gününe Eyyâm-ı Nehar denir. İkinci güne Eyyâm-ı Kar, aynı zamanda Eyyâm-ı Teşrik de denir. Eyyâm-ı Teşrik de bunlar e, güneşte eti serip kuruttuklarından dolayı Eyyâm-ı Teşrik diyorlar. Yani e, eti kurutma günleri demek. Bizde de tekbir getirme günleri. Efendimiz Aleyhisselam o günleri tekbir getirme olarak bize tavsiye ediyor. Onun için e, teşrik günleri yeme, içme ve Allah'ı zikretme günleri. Onun için tekbir getirmeyi Efendimiz Aleyhisselam bize tavsiye ediyorlar. Nevvas bin Sem'an radıyallahu anhu aslen Medineli olup hayatının ilerleyen döneminde Şam'da yaşamış, babası Sem'an bin Halid de sahabidir. Nevvas bin Sem'an el-Ensari radıyallahu anhu Peygamber Efendimiz'e iyilik nedir, kötülük nedir diye sormuş. Hadis şöyle: Seeltun Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem anil birri vel ism fekale el birru husnul huluk vel ismu ma haka fi sadrik ve kerihte en yatali'an nasu aleyhi. Aleyhisselama iyilik ve kötülük nedir diye sordum. İyilik güzel ahlaktır. Kötülük ise içini rahatsız eden ve insanların görmesini istemediğin şeydir buyuruyor Aleyhisselam. Sabit bin Dahhak rivayetiyle bitirelim. Kendisi Medinelidir. Bedir Savaşı'na ve Hudeybiye'deki Rıdvan beyatına katıldı. Hicretin altmış dördüncü yılında, altı yüz seksen üç yılında vefat etti.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Men halefe bi milletin sivel İslami kâziben muteammiden fehuve kemâ kâl. İslam dışında bir dinin adını vererek bile bile yalan yere yemin eden kişi aynen yeminindeki söylediği gibidir. İşte bu iş böyle değilse Yahudi olayım, Hristiyan olayım, Budist olayım falan derse Efendimiz Aleyhisselam diyor ki o, o dindendir. Onun için dikkat etmek lazım yemin ederken. Burayla yetinelim. Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın sahabe-i kiram, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.